Devam ediyoruz. Böyle bir bölme varsa, yani bir tane x eksi a, bir tane x eksi b, bir bölen şöyle bir kalan olmak zorunda. Çünkü şurası ikinci dereceden, şu birinci dereceden. Aradaki fark bir veya daha fazla olmalı ama en az bir fark olmalı arada. Böyle bir bölme özdeştiğinde şuradaki küçük m ve n'yi bulabilmenin yolu, m, n'yi bulunca şuradaki şu balonu k, yani k eksi bulmuş olacağım. Oradaki m, n'yi bulmanın yolu x yerine a yaz sıfırla bir değer bul. X yerine b yaz sıfırla bir değer bul. Ne diyorsun? Şunu diyorum işte. X yerine a yazsam şurası gider. MA artı n, PA'yı verdiği zaman. B yazınca PB burası gidiyor. MB artı n değerlerini verirse ben bunları taraf tarafa çözüp M ve N'yi bularım. Bularım. Nasıl ya? Bulurum. Bulurum. PA değeri vermişse, PB değeri vermişse karşılarından M, N'yi bulurum. Al sana örnek. Al sana örnek. Hemen birinciyi alıyorum. Px'in eşiti şuna bölüyormuşum. X kare eksi 1. Bir tane bölüm var. Mecburen birinci derece olan mx artı n var. Çünkü bu ikinci derece ise onun bir düşü olacak. Hemen ben buradan, hemen şuradan x yerine bir 1 bir de eksi 1 yazacağımı görüyorum. Bir 1 bir de eksi 1 yazacağımı görüyorum. Buradan kalana doğru yol alıyorum. Hemen şuradan biz P1'i ve P eksi 1'i yazalım. P1 şunu sıfırlar. Çarpı bunlar olduğu için bunu götürür. P1 bunu M artı N yapar. Bulacağım. P eksi 1 şunu sıfırlar. 0 çarpı bunları götürür. Eksi 1 bunu eksi M artı N yapar. Şimdi P1'i yukarıdan bul. P1. 1 üzeri 7 4 7 8'den 4'ü çıkar 4. P eksi 1 yukarıdan bul. Eksi 1'in 7. kuvveti artı 4 artı 7 11 10 10. Taraf tarafa toplasam şunlar birbirini götürür. 2m 14 ne m'si ya ne? 2n 14 n de 7. N 7 ise bu da eksi 3. Ha m'yi eksi 3 n'yi 7 buldum. Kalan polinom olan mx artı n'i de Allah kurtarsın eksi 3x artı 7 olarak buldum. Aynısını ikincisini de yapabiliriz. Onu da arkadaşlara bırakalım canım. Bir tanesini biz yapalım. Bir tanesi de arkadaşlara kalsın. Çok da zor değil. Bir başka soruya çünkü biz devam edeceğiz. Bölümünden elde edilen kalan. Yine bunu uzun uzun da yapabiliriz ama x kare yerine kaç yazacağım ben? Derece düşürmeye hakkım yok. X kare yerine 4 yazacağım. X yerine eşittir artı eksi 2. Böyle şu facialara yok. İzin yok kardeşim. Eksi 2 yazayım, artı 2 yazayım. Bundan çıkıyor. Hayır. Sayısal doğru da verse, sayısal bilgi olarak doğru şeyleri, doğru değerleri verse de polinom olarak doğru polinomu vermez. X kare gördüğüm yere 4 yazacağım. Burada x karenin karesi var.
Px'i düzenliyorum. Şurada x çarpı x kare var. 3 tane x kare var. Eksi x eksi 4. Şuraya 4 yazsam karesini alsam 16. Şunu 4 yazsam x ile çarpsam 4x. Şuna 4 yazdım 3 ile çarptım. Eksi 12 eksi x eksi 4. Şu 4'ten bunu çıkarıyorum. 3x 16. Şurası da eksi 16. 3x yani kalan bu. Ben bu soruyu böyle çözdüğüm gibi şöyle de çözebilirim. Şimdi yazacağım kalıbı. Öğrenci arkadaşları bırakacağız. Şurası ve bu. Px alınmış. Şuna bölünmüş. Bir tane bölüm var. Bir tane de ax artı b kalanı var. Px alınacak. İçindeki çarpanlar x eksi 2, x artı 2'dir burada. Bx artı ax artı b. Hayırlı işler Türkiye. Buradan bir tane P2 yazacağım. P2 şunu sıfırlar. 2a artı b kalacak. Buradan bir de eksi 2 yazacağım. Eksi 2 şurayı sıfırlar. Eksi 2a artı b kalacak. P2'nin değerini ve P eksi 2'nin değerini de şuradan bulacağım. Hayırlı işler. Oradan bulacağım değerleri buralara yazıp küçük a ve b sayılarını bulacağım. Bu ikinci yol. Öbürü daha önce anlattığımız yol. Hangisi kolay? Tabii ki benim çözmeye çalıştığım yol burada kolay. Bu biraz daha uzun ve çetrefilli. Bazı sorular olur ki şöyle burada yaptığımız gibi çarçabuk çıkar. Bazı sorular da olur ki bunu yapmak zorunda kalırız. Bilemeyiz artık biz onu. Sorusunun tipine, durumuna göre dikkat edeceğiz. Şimdi dikkat edelim bakalım. Bu soru öyle bir soru işte. Px polinomunu x eksi 1 ile böleceğim. Kalan 2. Ayrıca aynı polinomu x artı 2 ile böleceğim. Kalan eksi 1. Burada bir duralım. Px polinomunu x eksi 1'e bölmek demek x yerine 1 yazmak demek. Yazdım. Kalan 2. Onu yazdım. X artı 2'ye böl. Kalan eksi 1 demek x artı 2'nin kökü eksi 2. Onu yazdım. Tamam. Şimdi sorduğu şu px'i buna böleceğim. Kalanı bulacağım. Bu px'i şuna böleceğim. Bir tane bölüm var. Bir tane de ahanda kalan var. Ben bunu arıyorum. Çarpanlar ayrılır bu. Şu içerisi x artı 2 x eksi 1 çarpı bölüm artı kalan. Tamam. Bir P1 bir de P eksi 2'yi biliyorum. Hemen burada uygulayayım. Şurada P1'i yazayım. P eksi 2 yazayım. Değerini biliyorum. Şunun 2, bunun eksi 1. P1 şunu sıfırlar. Şunlarla çarptığında gider. X'e 1 yazınca burası A artı B. Tamam. P eksi 2 şunu sıfırlar. Çarpım durumunda bunları götürür. Eksi 2 burayı. Eksi 2A artı B yapar. Taraf tarafa çıkarsam. Bundan bunu çıkarsam 3. B'den B'yi çıkarsam gider. A'dan eksi 2A'yı çıkarsam 3A. Yani A1. A1. A1 ise 1, 1 daha 2 yapacağından B de 1. O zaman kalan polinom AX artı B'ydi.
1'e 1'den 1'e 1'den x artı 1 çıktı. 1'e 1'den x artı 1. İşte burada bu kalıbı yazmak, şu verilen bilgiyi de uygulamak zorundayız ki kalan x artı 1 polinomunu bulalım. Çünkü px'in kendisi ortada yok. Mesela bir soru geri geliyorum ben. Çok geldi. Burada px'in kendisi ortalıkta var. Bölen de x kare eksi 4, yerine yazdım x kareyi. Ama bu tür sorularda px'in kendisi yok piyasada. O zaman şu birinci ve ikinci bilgi kırmızıyla yazmaya çalıştığım şuradaki bilgileri. Şu px'i buna bölüyorum. İşte siyahla yazmaya çalıştığım kalıba yazacağız. Yazdıktan sonra küçük ab'yi bulmaya çalışacağız. Evet. Filanca polinom x kare eksi 4x artı 3 ile bölümünden kalan 4x eksi 1 olduğuna göre ben bir kere şurada bir duruyorum. Şurada çizmeye çalıştığım hikayem px eşittir. Buna bölüyorum. Böldüm, böldüm. Bir tane bölüm var. Bir tane de kalanı var. Yazdım. Bunu yazdıktan sonra ben ortadaki zamazingoyu çarpanlara ayırsam x eksi 3 çarpımları artı 3 olan toplamları eksi 4 olan sayılar bunlardır. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece çarpanlara ayırma yapıyorum. Yeni bir şey getirmedim sağdan soldan yaz. Şimdi aynı polinomu kime böleceğim? Px'i, şuradaki px'i kime böleceğim? X eksi 3'e böleceğim. Bölenin kökü bunu 0'a eşitliyorum. X yerine ne alacağım? 3. X yerine 3 alacağım. Demek ki P3'ü arıyorum. 3 aldım, bu sıfırlandı. 3 aldım, bu 2. Burası B3. Bunların alayı gitti. 3 aldım, x yerine gitti. Şu 0. İşte sana abicim 3 kere 4 12 1 çıkar. El cevap 11 olarak İadırna bulunmuş oldu E seçeneği. Bir tane daha. Px'in sabit terimi belli. Hemen duruyorum. Px'in sabit terimi 0 yazıyordum. Px'in katsayılar toplamı da belli. Katsayılar toplamını da buluyorum. Sabit terim x'e 0 yaz bul. Vermiş değerini. Katsayılar toplamı x'e 1 yaz bul. Vermiş değerini. Onları bir yazdım. Kenara yazdım o iki tane mavi bilgiyi. Şimdi şu polinomu buna böleceğim. Yazıyorum abi. Şu polinomu şuna böleceğim. Bilmediğim bir bölüm var. Bir tane de ax artı b kalanı var. Nereden buldun ax artı b? Şu ikinci dereceden düşük olacak. Eldeki bilgiler ne var? P0'ı kullanabilmek için buraya her tarafa eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 artı 1 eksi 1 bunu sıfırlar. Sıfırlar ne kadar güzel gider bu. Eksi a artı b kalır. Yani b eksi a kalır. Dolayısıyla burası da P0 olmuş oldu. P0 da kaçmıştı? Eksi 3. Onu buraya yazıyorum. Bu bir. Hemen altına bildiğim bilgi P1'i bulacağım. P1'i bulmak için şuradan x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazıyorum. 0 burayı sıfırlar. Sıfırlar. A'yı da sıfırlar.
Ne kadar buradan? B kalır. Şurası komple gitti. Buradan P1 kaldı. P1 kaçmıştı şurada? Verdi. Eksi 1 kalmış. Onu da buldum. B'yi eksi 1 buldum. B eksi 1 ise A2 yerine yaz. B eksi 1 ise A2. O zaman kalan AX artı B ne oldu? Kalan AX artı B ne oldu buradan? 2x eksi 1 oldu. Var mı öyle bir şey? Var. Verilen bilgileri şu kırmızıyla yazdığım, şurada göstermeye çalıştığım kalıba yerleştiriyorum. O kadar. Devam ediyoruz. Qx'in derecesi 2'den büyük ise, yani x küp, x üzeri 4 vesaire daha büyükse Qx eşittir 0 denkleminde bulunan en büyük dereceli x'in değeri bölünen polinomla yerine yazılarak kalan bulunur. Aslında değişen bir şey yok. Bölenin kökünü yerine yaz, devam et olayı devam edecek. İşte bir örnek. X küp artı 1 ile bölümünden kalanı bulacağız. Bx için hemen ben birinciyi çözmeye çalışıyorum. Bölenin kökünü alıyorum. X küp artı 1'i 0'a eşitliyorum. X küp gördüğüm yere eksi 1. Şu yasaktı. Derece düşürmek yasak. X küp gördüğüm yerlere eksi 1 yazıyorum. X küpe göre düzenleme yapacağım. Şurada x küpe göre düzenleme yaparsam x küpün bir daha küpüsü 3 tane x küpün karesi 5 tane x çarpı x küp artı 4. Şuraya ve buraya onu farklı bir renkte yapalım. Yani şuraya eksi 1 yazacağım kardeşim. Şuraya da eksi 1 yazacağım. Buraya da eksi 1 yazıp kalana geçeceğim. İşte geçiyorum. Burada kazmanın k'sı olan kalana geçiyorum. X küp yerine eksi 1 yaz dedi. Eksi 1'in kübü eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 1. Artı 1'i 3 ile çarp. Aha da 3. Eksi 1'i eksi 5x ile çarp. Eksi 1 yazdım buraya. Eksi 5x ile çarp. Artı 5x bir de 4'ü vardı. İşte sana kalan. Düzgün yazalım. Kalan kx 5x artı 6 olarak bulunur. Aynı hikayemize ikincide de devam edeceğiz. Onu da şuraya sığıştırmaya çalışalım. İkinciyi şuraya sığıştırmaya çalışalım. Px'i şuna böleceğiz. X üzeri artı artı x. Yani x üzeri 6 artı x'i 0'a eşitleyeceğiz. X üzeri 6 gördüğüm yere eksi x yazacağız. Derece düşürmek yok. X üzeri 6'ya göre düzenleyeceğiz biz bu px'i. Şöyle düzenleyeceğiz. X'in kübü çarpı x üzeri 6 artı zaten x üzeri 6 var. Eksi 5x üzeri 4 artı 4 var. Ben burada kardeşim x üzeri 6 yerine eksi x yazacağım. Şuraya ve buraya eksi x yazacağım. Şunu yazamadım. Kalana geçmiş olacağım. Geçiyorum. X küple eksi x'i çarpacağım. Eksi x üzeri 4. 3 ile eksi x'i çarpacağım. Eksi x. Eksi 5x üzeri 4 artı 4. İşte sana kalan eksi 5 tane, eksi 1 tane, eksi 6 tane x üzeri 4. Eksi 3x vardı. Bir de artı 4 var. Kalan Şöyle bir şey. Diğerini de, üçüncüyü de öğrenci arkadaşlara bırakalım. Gerçekten siz yapabilirsiniz. X üzeri 4 gördüğün yere x yazacaksın. Bir daha x gelirse bir daha, yani bir daha x üzeri 4 gelirse ona bir daha x yazacaksın. Üçüncüyü arkadaşlara bırakmış olalım. Gelelim biz bir basit soruya. X üzeri 5 artı 1 ile bölümünden kalan, yine bunu sıfıra eşitliyorum. Derece düşürmek yasak kardeşim. 5. kuvveti eksi 1 olan sayıları aramıyorum ben. X üzeri 5 gördüğüm yere direkt patlatarak eksi 1 yazıyorum. Burada x'in kendisi eksi 1 olabiliyor, bu eşitliği sağlıyor. Onunla ilgilenmiyorum. X üzeri 5 ile ilgileniyorum. Hemen burada x üzeri 5'e göre düzenlersem 3, x üzeri 5'in 5. kuvveti 4, x üzeri 5'in küpü veya kendisi, kalana geçiyorum. İşte kalana geçiyorum şimdi. Yürü be. Eksi 1. Eksi 1'in 5. kuvveti. Eksi 1'in 5. kuvveti eksi 1. Önünde 3 var. Eksi 1'in kübüsü eksi 1. Eksi 4 ile çarp artı 4 var. Eksi 1 buraya da gelecek. O zaman burası 4'ten sonra eksi 3. Yani eksi 1 ile 3'ü çarptım. Artı 4. Şurası 8. Şurası eksi 6. 8 eksi 6. Cevap 2 olacak. X üzeri 5 yerine eksi 1 yazınca. Yine benzer soru. Hiç nefes almadan bunu sıfıra eşitle, kalanı bul. X küp görülen yerlere kaç yaz? Eksi 2. X kübe göre burayı düzenle. X kübe göre burayı 2 çarpı x çarpı x üzeri 12'yi şöyle yaz. X kare çarpı x üzeri 12'yi böyle yaz. X çarpı x üzeri 15'i şuradan bahsediyorum. Ay maşallah 5 yaz. X üzeri 17'nin x karesi var. 15 yerine 5 yaz. Şimdi x küp yerine eksi 2'yi patlatıyorum. Şuraya eksi 2. Buraya da eksi 2. Buraya da buraya da yazıyorum ve kalana geçmiş olacağım. Eksi 2. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16. 16'yı 2x ile çarp. 32x. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16. Bir de x kare ile çarp. 16x kare. Eksi 2'nin 5. kuvveti eksi 32. Bir de burada x var. Eksi 32x. Ne kadar güzel. Eksi 2'nin 5. kuvveti eksi 32. Bir de x karesi var. Eksi 32 x kare. Şu eksi 32x artı 32x gider. 16. Hareket etmeyin kardeşim. Durmayın. Evet, evet, evet. <clears throat> Şunlar gitmişti. 16 eksi 32 topla gel. Yani x karelisinden eksi 16 x kare olarak cevap bulunacak. Nerede var o? C'de var. Hızlı gittik ama işlem kolay. X küp yerine eksi 2'yi yaz. X küpe göre düzenle. X küpten düşük dereceli bir kalan olacak. En fazla x kareli. Evet, gerçekten x kareli bir şey kaldı. Cevabımız böyle olacak.
Px polinomunun x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi c çarpımı ile bölümünden kalan şöyle olacak. Tam bölünüyorsa ne demek ya? Tam bölünüyorsa şuna da tam bölünür, buna da tam bölünür, buna da tam bölünür. Yani şuradaki köklerin her biri x eşittir a, x eşittir b, x eşittir c. P yerine yazıldığında PA da 0, PB de 0, PC de 0 tam bölecek demek istiyoruz. İşte bir soru. Bu polinomu alacağım. Şu çarpım ile tam bölünüyor diyorsa şuradaki kalan yerine kocaman bir 0 yazacağım. Gerçekten burada x yerine eksi 1 yazsam şurası sıfırlanır 0. Gerçekten burada x yerine 2 yazsam şurası sıfırlanır 0. Yani p eksi 1 de 0, p2 de 0. Hemen bunların değerini hesaplayayım ben yukarıdan. Şuradan p eksi 1'i bulalım. A çarpı eksi 1'in 4. kuvveti. 4 çarpı eksi 1'in karesi kendisi artı b. Yani orası a artı b artı 3. P2'yi bulacağım. Hemen 2'yi buluyorum. 2'nin 4. kuvveti 16. A da var. 2'nin karesi 4. 4 ile de çarptım 16. 2'nin kendisi b. Yani orası o 16 a artı b artı 18. Ben bu ikisini taraf tarafa çıkarsam, bundan bunu çıkarsam zaten 0. A'dan 16A çıkarsam eksi 15A. B'den B'yi çıkarsam gider. Gider. 3'ten bunu çıkarsam eksi 15. O zaman A eksi 1 buradan. A değerini eksi 1 buldum. Eksi 1'i buradaki denklemlerden birine şuna yazsam, A yerine eksi 1 yazsam ne olacak? B buradan eksi 2 olacak. B buradan eksi 2 olacak. Eksi 1, eksi 2 çarp diyor 2. Aslında yeni bir şey yapmıyorum. Kalan yerine 0 yazıyorum. Tam böldüğünden A'yı B'yi buluyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Yine polinomu filanca ile tam bölünüyor dediği zaman sen bunun yanına x kare artı 2x bölen bölüm kalan 0 yazabilirsin. Hemen buradan x yerine 0 yazalım. X yerine 0 yazalım. Şurası P0 olur. Nereden buldun 0'ı? Şuradan buldum. Kafadan bir yerden sallamadım. Şuradan buldum. Şurayı sıfırlayan değerler tam bölmeyi yapacak. Burayı sıfırlayan değer x eşittir 0'dır. Bir de x eşittir eksi 2'dir buraya sıfırlayan değerler. O zaman x yerine 0 yazınca gider, gider, gider. Buradan 2 eksi b kalır. 2 eksi b. 0 burayı sıfırladığından b'yi buradan 2 bulursun. Bu 1. Şimdi x yerine sıfırlayan bir başka değer olan eksi 2'yi yazıyorum. X yerine eksi 2'yi yazıyorum. P eksi 2'yi hesaplıyorum. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti buradan 16. 3 kere 16 48. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2'nin kendisi ve diğerleri. Bunlar giderse 48 eksi 4a eksi b eşittir. O da 0. Çünkü eksi 2 bunu sıfırladığından kalan 0. Ben b'yi de 2 bulmuştum. Onu da yerine yazarım. 48 eksi 4a eksi 2 0. Buradan Devam ediyorum. 46 eşittir 4A. A eşittir. A eşittir 46 bölü 4'ten 23 bölü 2. 23 bölü 2 2. 23 bölü 2 ile 2'yi çarp cevap 23 olur. İşlemleri hızlıca yaptık. Bir daha söylüyorum. Px polinomu x kare artı 2x ile tam bölünüyorsa bölen bölüm kalan 0. Bölen bölüm kalan 0. Şuranın çarpanlarından x'i tam bölen, yani bunu sıfırlayan x eşittir 0 ile eksi 2, yine buraları tam böleceğinden 0 ve eksi 2 tam böleceğinden onları yerine yazarak bir P0 üzerinden B'yi, bir de P eksi 2 üzerinden A'yı bulmuş oldum.